BeşliÇete diye bahsedilen en meşhur beş büyük holding var. Bunlar bütün büyük ihaleleri alıyorlar. Bazen tek başına birisi alıyor. Bazen bir konsorsiyum şeklinde alıyorlar. Birlikte giriyorlar ihaleye vesaire alıyorlar. Kesin alıyorlar. Onlar girerse onlar alıyor. Yani başka bir örneği var mı bilmiyorum. Acaba ne kadar ihale aldılar? Bunun toplam değeri ne kadar? Silinen vergi borçlarını falan üstüne eklediğinizde, garanti geçiş ücretleri, garanti yolcu ücretleri falan üstüne eklediğinizde resmen Türkiye'nin sırtına, ayaklarına, koluna, kalbine yapışmış böyle keneler var. Öyle bir sömürüyorlar, öyle bir sömürüyorlar ve neticede öyle bir semiriyorlar ki şu an Türkiye'den daha büyük hale geldiler. Çok feci semirdiler. Bu konu nereden aklıma geldi? Birazdan geleceğiz. Rize'de, İkizdere'de insanlar doğayı korumaya çalışıyorlar. Ormanı korumaya çalışıyorlar, topraklarını korumaya çalışıyorlar ama, ama bu direnmeleri ne yazık ki başarıya ulaşamıyor. Çünkü karşılarında iş makineleri var ve iş makinelerinden daha da fenası karşılarında devlet var. Devlet bu doğa katliamını, çevre katliamını, orman katliamını destekliyor. Bizzat onay veren o. Bir vatandaşın, bir köylü abinin, amcanın serzenişini izledim ben. Bu bir video, izleyebilirsiniz. Euronews'in Twitter hesabında var. Cumhurbaşkanına sesleniyor. Mecbursunuz. Cumhurbaşkanına seslenmek zorundasınız. Tek adam rejimlerinde böyledir. Oradaki bir kaymakam, oradaki bir belediye başkanı, oradaki bir vali, bir memur sizin işinizi halledemez. Çünkü onlar da biliyorlar iş makinelerini oraya gönderen kudreti. Onlar da biliyorlar iş makinelerinin önüne polisi, jandarmayı yığan kudreti. Onlar da biliyorlar kendi onurlarının, kendi özgürlüklerinin, kendi topraklarının katledilmesi emrini veren gücün neresi olduğunu gayet iyi biliyorlar. Ve bu abi diyor ki bu ülkenin cumhurbaşkanı, buradaki insanların yüzde doksanı sana oy verdi. Gel bak buraya ne oluyor? Dünya sesimizi duydu ama hükümete sesimizi duyuramadık diyor. Abi sesini hükümete duyuramadığını zannediyor. Öyle inanıyor. Buraya en yakışacak ifade şu. Kimi kime şikayet ediyorsun? Kime serzenişte bulunuyorsunuz? Kimden yardım istiyorsunuz? BeşliÇete dediğimiz bu dev holdingler var ya, milyarlarla oynayan, milyarlarca vergi borcu silinen. Silinen vergi borcu bu kadarsa ne paralar kazandıklarını siz düşünün. Bunlar taşeron firmalar sevgili izleyenler. Taşeron. İşi yapan bunlarmış, parayı alan bunlarmış gibi görülebilir. Ama bunlar bir tane cüzdanın taşeronu. Hangi ihaleyi alıyorlarsa, ne kadar para kazanıyorlarsa o cüzdana vermeleri gereken kadarını veriyorlar. O cüzdanı doyurmak için, doldurmak için çalışıyorlar. Recep Tayyip Erdoğan her işi kendisi yapamayacağı için tek adam ama inşaatı da mı o yapsın, ihaleyi de mi o alsın, köprüyü de mi o yapsın canım? Başkalarına yaptırıyor. Kendi elini kirletmiyor. Başkalarına yaptırıyor, onlardan topluyor. dört maaş alan, beş maaş alan, on yedi koltuğu olan bürokratlar var ya. Onlar bütün maaşı kendileri almıyor. Devletin kasasından o paranın çıkması lazım. Çıkıp birinin cebine gitmesi lazım. Birinin kasasına gitmesi lazım. Bunun en iyi yolu ne? En güvendiğiniz adama verirsiniz. beş maaş, on maaş verirsiniz. Sonra o alır getirip size teslim eder. Bunun hepsinin ölçüsünün, gramajının çok net olduğuna eminim. Gönlünden kopup da vermiyor yani. Boş geçmeyelim abiler işte. Ne verirsen elinle durumu değil. Herkesin ne kadar vereceği, ne kadar getirip koyacağı, ay ay, gün gün, yıl yıl hepsi bellidir. Hükümete rağmen, devlete rağmen, üç tane beş tane holding çıkacak, ülkeyi şantiyeye çevirecek, doğasını katledecek, kanun kitap dinlemeyecek, millete sövecek. Mümkün mü zannediyorsunuz? O hırsız o kapıyı açamaz, içeriden birisi o kapıyı açmadığı sürece. Üzülerek izliyorum Rize'de köylü kadınların, köylü insanların mücadelesini. Keşke elimizden bir şey gelse ve durdurabilsek diyorum ama Türkiye'de şu anda bu soygunu, bu yıkımı, bu çöküşü engelleyebilecek herhangi bir hukuki, mevki, makam, mecra, konum yok. Türkiye ne yazık ki yargı bağımsızlığının, hukukun üstünlüğünün, kuvvetler ayrılığının katledildiği bir ülke. Onlar katledildikten sonra insanlar da katledilir, doğa da katledilir, hayvanlar da katledilir, umutlar da öldürülür, hayaller de öldürülür. Bir yerdeki insanların yüzde doksanının yüzde yüzünün iktidara oy vermiş olması da bir şey ifade etmez. Bakan olmadan önce gümrüklere bizzat adının yazdığı uyarı kağıdı gitmiş. Dikkat edin, bu kadın sahtekarlık, dolandırıcılık, vergi kaçakçılığı yapabilir, dikkat edin diye adını yazmışlar. Ruhsar Pekcan diye gümrüklere uyarı gitmiş. Cumhurbaşkanının eşi uyarılmış. First Lady'yi uyarmışlar. Sizin adınızı kullanarak devleti dolandırmaya çalışan bir kişi diye. Aa ne, ne işte farkında olmamışlar, yanlışlıkla mı bakan yapmışlar Ruhsar Pekcan'ı? Bilerek, isteyerek yapıyorlar. Eğer habersiz yaptıysa işte böyle harcıyorlar. Habersiz yapmıyorsa, komisyonunu veriyorsa vermesi gerekeni, icazetini alıp biatını edip yapıyorsa bunları, hiçbir şey olmuyor. Ya şurada bakın yüzde sekizler, yüzde on sekizler falan var. Amerika'da Halkbank davası başlıyor sevgili izleyenler. Şayet sizin ülkenizde, kendi ülkenizde adaleti tesis edemiyorsanız, adaleti tecelli ettiremiyorsanız, yargı bağımsızlığı falan yoksa, hukukun üstünlüğü yoksa, siz kendi ülkenizde suçluları, hırsızları, yolsuzları, yozlaşmış politikacıları yargılayıp onlara gereken cezaları veremiyorsanız, sizi, sizin ülkenizi, sizin ülkenizin bankalarını dünyanın başka başka mahkemeleri yargılıyor. Ve daha da fenası ne biliyor musunuz? Artık çok kolay satın alınabilir, çok kolay şantaj yapılabilir, yönlendirilebilir, emir verilebilir, eğilip bükülebilir. İnsanlar tarafından, politikacılar tarafından yönetiliyorsunuz. Çünkü hepsinin kirli çamaşırı var. Veremedik, yapamadık, o fırsatı kaçırdık. Şimdi Amerika'da bu yargılama olacak. Tamamen iyi niyetle böyle hani polyannacılık yapalım. Orada tamamen bağımsız bir yargılama olacak. Amerika bunu asla şantaj malzemesi olarak kullanmayacak diyelim. Hadi böyle şey yapalım. Rusya asla şantaj yapmaz. Hani onlar eğer şunu yapmazsan şu dosyayı açıklarım, bunu yapmazsan bu videoyu yayınlarım gibi değil. Bu kadar da saf olmaya gerek yok değil mi? Biz kendi ülkemizdeki hırsızları, yolsuzları, yozlaşmış politikacıları yargılayamadığımız için ne yazık ki başaramadık yani. Oturup buna üzülmemiz lazım. Başaramadık. Ortaya dökülen milyar dolarları gördük. Sıfırlama tapesini duyduk. Hepsine şahit olduk ama ülke olarak bunu başaramadık. Şimdi Amerika'da bu yargılama olacak. Bundan da yine bunun cezasını vatandaş çekecek. Dolar yükselecek, enflasyon yükselecek, fiyatlar artacak. Aldığınız maaşın değeri düşecek, satın alma gücü düşecek. Belki yaptırımlar uygulanacak, ambargo uygulanacak. Bilmiyoruz sonucunda ne olacak dediğim gibi.
Bazen şantaj yaparlar. Bu dediklerimin hiçbiri olmaz. Bunu başka bir şantaj malzemesi olarak kullanırlar. Başka bir yerde sizin bileğinizi bükerler. Ellerini, eteklerini öptürürler. Şantaj yapılabilir, insanların yönettiği ülkelerin akıbeti ne yazık ki böyle oluyor. Çavuşoğlu, Akar ve Fidan Libya'da. Libya'nın siyasi birliğinin muhafazasına önem veriyoruz diyorlar. Ya ben bu cümleleri okuyunca aklıma direkt Amerika'nın Irak'a, Afganistan'a bir yerlere gidip demokrasi götürüyoruz, barış götürüyoruz, özgürlük götürüyoruz demesi geliyor. Son dönemde Türkiye'nin, A K P iktidarının barış götüreceğiz, huzur götüreceğiz, siyasi birliğini önemsiyoruz, toprak bütünlüğüne saygı duyuyoruz dediği her yerin başına neler neler geldi. Bela eksik olmadı gittikleri yerden. Yani şimdi Libya, Libya zaten paramparça bir durumda. Burada bir detay daha var sevgili izleyenler. Bakın Çavuşoğlu, Akar ve Fidan Libya'ya gitmişler. Üçü de ayrı uçakla gitmiş. Adamlar havada bile konvoy yapıyorlar. Sonra da sizden bizden tasarruf istiyorlar. Dişinizi sıkın, sabredin. Geçecek bu günler. Diyanet İşleri Başkanı oradan bunlar imtihan diyor. Çok sevap kazanıyorsunuz diyor. Her yerden intihar haberleri duyuyoruz. İnsanlar intihar ediyorlar. Sonra intihar edenler suçlanıyor intihar ettikleri için. Sonra yine halk suçlanıyor. seksen dört milyon suçlu ilan ediliyor. Bugün üç Mayıs Dünya Basın Özgürlüğü Günü'ymüş sevgili izleyenler. Türkiye için çok önemli, çok hassas bir gün tabii ister istemez. Türkiye Basın Özgürlüğü Endeksine göre Bangladeş'in bir altında, Brunei'nin bir üstünde yüz elli üçüncü, yüz elli üçüncü sırada, harika bir yerde. Yani Türkiye'nin buradaki sıralamasına bakmaya gerek yok. Onlarca örnek sıralayabilirsiniz. Türkiye'deki gazetecilerin, tutuklu gazetecilerin, yargılanan gazetecilerin, belki tutuklu değil ama sürekli üzerinde bir baskı var. Şimdi ben bu haberi yazarsam başıma ne gelecek korkusu var. Gazetecilik her zaman, her yerde, her devirde zor olmuştur. Her zaman gazeteciler önemli bir haberi, güç sahiplerini rahatsız edecek bir haberi yayınlarken bir endişe duymuşlardır. Bir şeyleri göze almışlardır. Ama Türkiye gibi de olmamıştır herhalde. Türkiye'nin bugünü kadar da olmamıştır. O yüzden Türkiye'de basın özgürlüğü günü yani bu kadar sevgili izleyenler. Basın belada. Ve basın neden önemli? Şeffaflık neden önemli? Güvenilir veriler neden önemli? Bu haberden görelim sevgili izleyenler. Nijerya, Türkiye, Hindistan ve Brezilya'dan gelenlere ülkeye giriş yasağı getirdi. Nijerya'da başka ülkelerden gelen Covid on dokuz vakalarının ülkede vakalar artırma riskini azaltmak adına bu önleyici adımlar gerekli görüldü denmiş. Ülkeler Türkiye, Brezilya ve Hindistan. Bu ülkeler tabii ki koronavirüs vaka sayılarının çok yüksek olduğu, ölüm sayılarının çok yüksek olduğu üç ülke. Diğer taraftan bu üç ülkenin ortak özelliği verileri gizlemesi. Yalan, sahte, güvenilmez verilerle algı operasyonu yapması. İnsanları, dünyayı kandırmaya çalışması. Bakın Nijerya'yı kandıramıyorsunuz mesela. Siz ülkenize yeter ki dolar gelsin, euro gelsin diye turistlere hiçbir, hiçbir kontrol uygulamadan ülkenize alıyorsunuz. Kendi vatandaşınızı evine hapsediyorsunuz. Cezalar yazıyorsunuz çatır çatır. Ama diğer taraftan bu güvenilmezliğiniz, bu sahtekarlığınız herkes tarafından biliniyor. Kimi kandırıyorsunuz? Orta çağda mı yaşadığımızı zannediyorsunuz yani?
Sayıları, vakaları gizlersek kimse duymaz mı zannediyorsunuz? Burada bir haksızlık, hukuksuzluk, burada bir cinayet olursa dünya nereden duyacak? Oho, atla beş ay sürüyor yol falan mı zannediyorsunuz? Erdoğan tam kısıtlamada her zamanki gibi kuralları kendisi ezmiş sevgili izleyenler. Kuralları kendisi bozmuş. Kalabalık bir grupla Ümraniye Belediye Başkanı'nın babasının cenaze namazına katılmış. Rol bile yapamıyorlar. Ya insan rol icabı dört kişiyle bir cenaze namazı kılar ya. beş kişiyle bir cenaze, on kişi ya hadi on kişi. Zaten sınır kendileri koydular, on kişi dediler. on kişiyle bir cenaze kaldırın, bir görelim, bir şov yapın ya. Ramazan'da yaptığınız gibi hani oturuyorsunuz ya milletin fakir sofrasına. Bir tane şov yapın ya. Şov bile, şovunu bile yapamıyorlar sevgili izleyenler. Ya İngiltere'de kraliyet ailesinin cenaze töreninde otuz kişi vardı ya. Turizm Bakanı Ersoy on yedi Mayıs itibariyle, bakın tarih veriyorum, on yedi Mayıs itibariyle vaka sayıları beş binin altına inecek diyor. Böyle bir beklentisi varmış. Aşı konusunda verdikleri hiçbir tarih tutmuyor. Yerli aşı yapacağız diyorlar, tarih tutmuyor. Aşıların geleceği tarih tutmuyor. Ama on yedi Mayıs itibariyle vaka sayısını beş binin altına indiriyorlar. E, niye o kadar bekliyorsunuz? Yarın indirin. Elinizi tutan mı var ya? Neden beş binin altına inecek? E, turist gelsin diye. Sağlık Bakanı Koca konuşmuş. Haziran sonu, Haziran sonu, bu Mart'la başladı biliyorsunuz. Haziran sonu kırk yaş üstünü, yaz boyunca da on sekiz yaş üstü vatandaşları aşılamak istediklerini söyledi. Kısmetse. Kısmetse bakalım, bizim öyle bir niyetimiz var. E, Koca Sputnik beş aşılarının ilk sevkiyatının da bu ay içinde beklendiğini ifade etti. Adalet Bakanı insan haklarında eksik gördükleri bir şey varsa söylesinler, biz de kendilerini evet tutuklayalım. Tek kişilik hücreye falan atalım, orada öldürelim. Bir daha söyleyemesinler. Böyle pişkin pişkin konuşuyor. Gerçekten en ağır hakaretleri hak eden bir pişkinliği var Adalet Bakanı'nın. Aynı gün olan olay sevgili izleyenler, aynı gün. İnsan haklarında eksik bir şey varsa söylesinler diyor. Buyurun söylüyorum. Cezaevinde kansere yakalanan K H K mağduru polis hayatını kaybetti. yirmi dört Nisan'da tahliye etmişler. Bugün üç Mayıs. Sadece dokuz gün içinde, on gün içinde hayatını kaybetmiş. O ana, o ana kadar serbest bırakmamışlar. İnsan haklarında eksik bir şey varsa söyleyin. Buyurun söyleyin yani. Ne söyleyebileceksiniz? Ben, ben bunu veriyorum. Sizin aklınıza belki bunun gibi onlarca, yüzlerce örnek gelecek. Dünden, bugünden, geçmişten o kadar çok örnek gelecek ki. İnsan haklarında eksik bir şey varsa Nursena babasını aramaya devam ediyor. Üniversite öğrencisi bir kız tek başına babasını arıyor Türkiye Cumhuriyeti'nin içinde. Adalet Bakanlığı'ndan, savcılıktan, mahkemeden, emniyetten en küçük bir yardım yok. İçişleri Bakanlığı'ndan filan en küçük bir yardım yok. Yani destek yok derken yardım yok derken köstek oluyorlar, engelliyorlar. E, bu yüzden de Nursena Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne ve Birleşmiş Milletler'e başvurmak zorunda kalmış. Ankara'da kaybedilen bir insan için Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne, Birleşmiş Milletler'e başvuru yapmamızın gerekmesi çok acı. Camide biber gazlı müdahale. Bunu hep beraber izledik, gördük. Gaziantep'te itikaf. İtikafın ne olduğunu bilmeyenler varsa Ramazan'ın son on gününde bir nefis terbiyesi diyebiliriz aslında. Furkan Vakfı gönüllülerinin yaptığı bir organizasyonmuş bu. Fotoğrafları da gördüm, böyle bayağı camide halk olmuşlar. Klasik cami görüntüsü.
Polis, bekçiler saldırmışlar. İçeriye ayakkabılarıyla girenler var, botlarıyla girenler var. Sonra gözaltına almaya çalıştıkları insanlara biber gazı sıkıyorlar caminin içinde. Yani Kudüs'ten, Filistin'den görmeye alıştığımız manzaralar bu kez yapan Türk polisi. E neden? Çünkü bu insanların amacı ibadet değilmiş, sivil itaatsizlikmiş sevgili izleyenler. Kendilerini Allah yerine de koymaya başladılar artık. Bir şeyin ibadet olup olmadığına, niyetlerinin ne olduğuna eğer inanıyorsanız Allah'a, Allah'tan başka kimse karar veremiyor. Yok kendinizi öyle bir otoritenin yerine koyduysanız onun ibadetine, öbürünün Kur'an okumasına, öbürünün kıyafetine, öbürünün kalbine falan müdahale edecek kadar kendinizi e, güçlü, özgüvenli falan görüyorsanız çok bir şey söyleyeceğim. Peygamberler sizin kadar özgüven sahibi değil yani. Öfkeyle okudum sevgili izleyenler şu haberi. İsrail'de oluyor. elliye yakın insan hayatını kaybetti. Ultra Ortodoks Yahudiler. Nasıl derler? Ultra Ortodoks demek yani çok sıkı dindar. Yani burada doğru ifade biraz da belki bağnaz denebilir. Yani aşırı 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 dindar. Ee, bir dini etkinlikte bir araya geliyorlar ve izdihamda elliye yakın insan hayatını kaybetti. yüze yakında insan yaralandı ve oraya müdahale eden kurtarma ekipleri var, sağlık çalışanları var. Kadın askerler de varmış. Yani ordunun sıhhiyecileri de varmış. Kadın doktorlar, kadın askerler yaralılara müdahale ediyor, dokunuyor ya. O yüzden saldırmışlar günah diye, haram diye saldırmışlar. Tekme, tokat, tükürüklerle, küfürlerle, şunlarla, bunlarla baya baya vurmuşlar yani askerlere, kadın askerlere, kadın çalışanlara. Ülke değişir, kafa değişmez. Beyindeki motor cehalet yakıtıyla çalışıyorsa bittiniz. Bittiniz. Ellerine güç geçerse, bir de kalabalık olurlarsa bittiniz. Karşısına neyi koyarsanız koyun. Neyi koyarsanız koyun. Kendi dinlerinin emrini koysanız dinlemezler. Kendi peygamberlerinin ikazını koysanız dinlemezler. Bırakın bilimi, sanatı, eğitimi, anlatabiliyor muyum? Hani bunun ansiklopediler koy, onu atın bir kenara. Kendi dinlerinin emrini koysanız dinlemezler. Dinlemiyorlar. Kendi peygamberlerinin, kendi kitaplarının ayetini koysanız dinlemezler. Durduramazsınız, zapt edemezsiniz. Bir anda peygamberleri dirilse, karşılarına çıksa, durun ne yapıyorsunuz, onu da ezerler.